İyi akşamlar. Gözde girişim günlük grafik. Bunu da çok düşerken takip ettik ya. Kaç aylar boyunca bir ayı piyasasındaydı. Yani şu anda ayı piyasasında mı? Tabi burada kırmızının üstüne bakın. Şu kırmızı en sonunda kırıldı. Bu bir momentumun, yani şuradaki açının momentumunun bittiğini söylüyor bize. Teknik olarak. <clears throat> 50 günün de üstüne çıkıldı. Yani pozitif bir tutunmaya uğraşıyor. Yani biraz pozitif bir durum vermeye uğraşıyor. Gözde girişim. Yani iyi bir toparlama dipten, destekten 5.16'dan 5.65'e kadar bir tepki almış olduk böylelikle. Hatta yukarıda 5.93'e kadar. Yukarı doğru bir momentum var. Şu an sürüyor. Yani kısa bir boğa piyasasında yol kat etmeye devam ediyor aslına bakarsanız. Şunu çizmeyeyim de hiç gerek yok böyle bir şey çizmeye. 5.50'ye bakmak lazım. En alttaki ortalamamız o artık 5.50 destek olması lazım. Yani 5.50 destek olduğu müddetçe burada yukarı doğru hareketin devamı düşünülebilir kısa vade için, en kısa vade için. Onun için 5.50 önemli. Yukarıda devam ederse tabii şeyden bir döndü. Hani 6 liradan biraz satış yedi gözde. Ya bir önemi var mı derseniz şu anlık bir önemi yok destek kırılmadıkça. Ama bir dahaki hareketinde yani tekrar yeşil günler arka arkaya görürseniz o 6 lira seviyesine dikkat etmek lazım. 6 lira kırılıyorsa çünkü burada yukarıda bir 6.30 var. Artık orası da geçiliyorsa 6.70'te 200 güne merhaba demek çok da büyük bir yol değil yani çok da zor bir şey de değil. Biraz bir alım var gözde de. Bilanço vermiş miydi hatırlamıyorum. Sanki vermişti diye hatırlıyorum ama eğer vermişse yani olumlu bir fiyatlama olmuş denebilir. Yani en azından şu trendi bozmamış o bilanço. Demek ki beğenilmiş diye düşünebiliriz. Yani ben sanki verdi diye, yani burada bir şey yok ama burada hiçbir bilançonun işareti yok. Herhalde burada çıkmıyor bilançolar. Yani gözde de grafiğe işlemiyor büyük ihtimal. O yüzden hani olumlu bir şeyi devam ettirdiğini söylemek mümkün durumu hala. Tabi garantisi var mı arkadaşlar? Garantisi yok. Yani burada 5.50'ye mesela en kısa vadeciler stop bağlayabilir ki 5'in altına sarkan bir fiyat çok baş ağrısı yaratır. Yani onun da bilincinde olmak lazım. Biraz önce hedef girişimi anlattım mesela. Onda da oldu. 50'yi gitti. Tam bunun gibi olmadı o. 50'yi ertesi gün hemen bir geri çekilme yaptı. Çok büyük satıldı orada ve o günden beri de toparlayamadı. Daha da böyle aşağı aşağı kırdı. Hani hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden trende dikkat edeceksiniz. Yani destekler çalışıyorsa sorun yoktur. Destek çalışmıyorsa trend bozuluyordur açıkçası. Buna dikkat etmek lazım. RSI 55 yani 64, 62, 63 civarlarından ufak bir satış yedi burada. Olumsuz bir şey yok. Kendi ortalamasının üstünde hala yukarı doğru toparlamaya uğraşan bir durum var RSI'de. MACD'ye al kesmişti 27 Temmuz'da ve o al kesişimi hala şeyini koruyor. Yani yeşil histogramı koymaya devam ediyor. O da olumlu. Hafif bir momentum düşüklüğü var yukarıda. Şu kısımda 6 liradan sonra. Da şimdilik dediğim gibi çok da bir önemi yok. Herkese iyi akşamlar.